Muhterem kardeşlerim, son zamanlarda Arapça tabelalardan kaynaklanan bir takım sorunlar ülkemiz genelinde Arapça ve Türkçe arasındaki bir kavram kargaşasına yol açmaktadır. Hemen şunu belirtelim ki Kuranı Kerim'in Arapça okunması farklı bir şeydir. Arapça konuşmak, Arapça yazmak, Arapça tabela asmak veyahut da Arapça yazılarla Türk insanını bütünleştirmek farklı bir şeydir. Kur'an elbette ki Arapça olarak indirilmiştir. Çünkü Arap kavmine indirilmiştir. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın Arap kavminin arasından neş'et edip çıkmasının nedenlerinden birisi de Arap halkının azgınlık, sapkınlık ve isyankarlık hususunda büyük bir aşama kaydedip tamamen kendi insani değerlerini unutmasından kaynaklanmaktadır. Eğer Arapça kelime hazinesi olarak dini açıdan çok önemliyse Arap çocukları bizden çok üstün. Arap çocukları bizim çocuklarımızdan çok üstün. Çünkü onlar Arapça konuşuyorlar. Hayır, öyle bir şey yok. Kur'an'ın evrenselliğine ve Kur'an'ın Arapça okunmasına hiç kimse söz söyleyemez, hiç kimse dokunamaz. Bir camide namaz kılınırken elbette ki Kur'an Arapça okunmalıdır. İhlas-ı Şerif'in Arapça okunmasını bütün insani boyutta, bütün İslam alemi anlar ve namaz kılındığını idrak eder. Eğer bir camide biz İhlas'ın Türkçe mealini, Fatiha'nın Türkçe mealini cemaate imam okursa, arkasındaki İngiliz Müslüman, Fransız Müslüman, İtalyan Müslüman, Arap Müslüman ve Süryani Müslüman, başka Müslüman, başka Müslüman, kimse bir şey anlayamaz. Dolayısıyla elbette ki mescitlerimizde namaz kılınırken Kur'an Arapça okunarak namaz kılınmalıdır.
Kur'an'ın Arapça okunmasının güzide nedenlerinden biri de Allah Azze ve Celle Kur'an'ı Cebrail Aleyhisselam'a Arapça okumuştur. Cebrail Aleyhisselam Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a Arapça okumuştur Kur'an'ı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ashabına Arapça okumuştur Kur'an'ı. Dolayısıyla Kur'an her şeyden önce Arapça okunmalıdır. Arapça Kur'an okuyan kişi belki Kur'an'ın ne demek istediğini anlamayabilir. Fakat onun kalbine, aklına, ruhuna ilahi bir deryadan akıntı ve ilahi deryadan feyzü feyzat akıntısı başlar. Çünkü Allah kelamını Allah'ın lefzi ile okumaktadır. Çünkü Allah kelamını Cebrail aleyhisselamın okuduğu gibi okumaktadır. Muhammed aleyhisselamın okuduğu gibi okumaktadır ve sahabenin okuduğu gibi okumaktadır. Fakat kardeşlerim, Kur'an Arapça olduğu için biz bütün lisanımızı bırakıp da Arapça konuşalım, tabelalarımız Arapça yazılsın gibi bir vehamete kapılamayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisindeki bütün Müslüman halkımız son zamanda Arapça kavramlarını adeta din adına yükseğe çıkarmaya başladılar. Bu bizim hiç de hoş karşıladığımız şey değildir. Kardeşlerim, biz Bayburtluyuz. 72 yaşında olan her Bayburtlu bilir ki İran'dan Bayburt bölgesinde tütün satılırdı. Duman satılırdı, tütün satılırdı ve o tütün kağıtlarında Arapça İran tütünü yazardı. Bizim din bilmeyen, okuma yazma bilmeyen yaşlı hanımefendilerimiz o kağıtları yerden alır, sanki Kur'an sayfasıymış gibi, Kur'an parçasıymış gibi öper, alınlarına kor ve duvar deliklerine korlardı. Biz bunları biliyoruz. Değerli kardeşlerim, şunu iyi değerlendirelim. Ben bilinçli konuşuyorum, ne konuştuğumu biliyorum ve konuştuğumun da arkasında durmaya hazırım. Devletimizin ortaya koyduğu değerler bizim başımızın tacıdır. Fakat Arap milliyetçiliği ihtişamı ile yanıp tutuşan Suudi Arabistan, Yemen ve Birleşik Arap Emirlikleri, Suriye, Mısır gibi Arap milliyetçiliğini savunan ve Arap milliyetçiliğinin ancak dünya İslam coğrafyasında Arapça konuşmakla mümkün olabileceğini savunan, Arapçayı benimsemekle mümkün olabileceğini savunan bütün Arap ülkelerindeki Arap milliyetçisi devletler zaten bunu istemektedir. Emevi Hanedanlığı, bakınız, Emevi Hanedanlığı İslam'ı yayarken kendilerine akıtılan cizyenin kesilmesinden korktukları için hem İslam'ı yaymaya çalışmışlar hem de bütün tutanakların Arapça tutulmasını öngörerek Arapçayı da dinin yanında yaygınlaştırmaya çalışmışlardır. Kuranı Kerim'de Rabbimizin Araplar hakkında ne konuştuğunu açın Kur'an'da okuyun. Bilgisayarınıza, internetinize, telefonunuza Kur'an'da Araplar hakkındaki Allah'ın görüşleri diye yazın, karşınıza çıkar. Ben bu konuda hiçbir şey demek istemiyorum. Ancak bazı Müslüman Türk kardeşlerimiz ne diyorlar? İngilizce yazıyor da Arapça niçin yazılmıyor? Devlet öngörürse Arapça yazılsa biz bir şey diyemeyiz. Ancak Suriyeli göçmenlerle beraber Suriye'den ülkemize yüzlerce Arap milliyetçisi ve amacı insanları dejenere etmek olan bir takım casus ve Arap milliyetçileri hızla çalışma kervanına katılmışlardır. Yine Suriye'den ve Irak'tan şeyh olarak, mürşit olarak gelen birçok mürşit ayrıca Hafız Esad'ın, yani Suriye Devlet Başkanı ve Arap milliyetçisi olan Hafız Esad'ın güdümüyle, oluru ile, onun icazetiyle ülkemize girip çıkmaktadırlar. Ve ülkemizde bir yandan tarikatlarını yaymak adına, diğer yandan da Arap milliyetçiliğini Arapça lisan ile beraber körüklemektedirler. Kardeşlerim, bu kardeşiniz 72 yaşında. Ben İstiklal Savaşı gazilerini tanıdım.
Hepsi bütün Türkiye genelinde 72 yaşında olanlar bilirler. Bizim köyümüzde bir Veli amca vardı, bir de Adil amca vardı. Veli amca Erzurum'da savaşmış, Tabyalarda savaşmış ve kardan ayakları diz kapağından aşağı donduğu için demir takıyordu. O zaman devlet para da vermiyorlardı. Bu insanlar ülkenin bahtını küfrün ve düşmanın elinden korumak ve kurtarmak için can verdiler, kan verdiler. Adil amca da gazi olmuş yine elinden ve karsığından Rus mermileriyle yaralanmıştı. Biz bunları tanıdık. Bunlar bizim gibi Arapça, Türkçe konuşurlar, bizim gibi Türkçe anlarlar. Biz de zaten Türkçeyi onlardan öğrendik. Yani hiçbir Müslüman Türk kardeşim şunu diyemez. Osmanlı döneminde Arapça konuşuluyordu. Osmanlıca konuşuluyordu da 1900'lerden sonra Türkçe konuşmaya başladık. Hayır kardeşlerim. Bakınız 80 yaşında, 70-75 yaşında olan kardeşlerimiz Türkçeyi kendi babalarından ve dedelerinden öğrendiler. Bizim gibi konuşuyorlar. Eğer bir Arap devletinin egemenliğine girmek kutsal olsaydı Osmanlı İmparatorluğu bir Arap'a teslim ederdi imparatorluğu. Ve Türkçe konuşturmak yerine Arapça konuştururdu halkına. Büyük Selçuklu Devleti yine Türkçeyi insanlara teşvik eden, Türkçe konuşmanın öneminden bahseden bir takım tebliğatlar yayınlamıştı. Dolayısıyla kardeşlerim, Arapça konuşmakla dini değerleri birbirine karıştırmayalım. Allah Azze ve Celle bizden Kur'an'ı Arapça okumamızı ister, fakat dualarımızın Arapça olmasını istemez. İsterse bir mümin Arapça dua eder, isterse Türkçe dua eder, isterse yakarır, yani bir şey demeden ey Rabbim sen benim halimi biliyorsun. Ben kendi halimi sana anlatmaya utanıyorum, heya ediyorum. Ne olursun gönlümdeki iştiyakımı gerçekleştir.
diye aklından geçirirse Rabbim onu da duyar. Rabbim bir İngiliz'in İngilizce dua etmesini de duyar ve kabul eder. Fransız'ın, İtalyan'ın, Çekoslovakya'nın veyahut da başka ülkelerin kendi lisanı halleriyle dua etmelerini Rabbimiz duyar ve kabul eder. Bir Arap çocuğunun, Arap gencinin Arapça konuşmasından dolayı dini manada bir Türk gencinin üzerinde Allah katında bir üstünlüğü yoktur. Zaten Araplar meyhanede de Arapça konuşuyorlar. İçki içerken de Arapça konuşuyorlar. Küfrederken de Arapça küfrediyorlar. Haşa, utanıyorum. Dolayısıyla kardeşlerim, önce kendi milli değerlerimize sahip çıkalım. Rabbimiz şirk kokmayan bütün kültürleri kabul eder. Ancak kişiyi şirke götüren kültürleri yasaklamıştır Yüce Kur'an'ında Rabbimiz. Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. Rabbimiz bizim soyumuzdan gelen geçmişlerimize rahmet eylesin ki İslam'ın kılıncı oldular. İslam'ın kalemi oldular. İslam'ın savunucusu oldular. Alperenler oldular. Kızıl elmayı savundular. Serdem geçti oldular ve Kur'an'ı uzaklara uzaklara götürdüler. Sultan Murat ne diyor? Osmanlı padişahı, ey Rabbim, ilahi kelimetullah'ın olmasaydı, senin adını uzaktaki insanlara taşıma amacım olmasaydı, benim ülkem zaten çok geniş, bana yeterdi, benim burada ne işim vardı? El Fatiha.